Merhaba yay burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda hangi mesajları alıyor olacaksınız? Evet, horoskoptaki evleri dikkate alarak bu açılımı oluşturdum. Dolayısıyla ilk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Ay kartını görüyoruz burada. Şimdi belki de sezgileriniz güçlenmiştir. Yaratıcılığınız güçlenmiştir. Aklınıza çok güzel parlak fikirler gelebilir. Ama tabii burada bir yandan istediğiniz bir şey var ama korkunuzla yüzleşmek istemediğiniz için o isteğinizden vazgeçmek üzere de olabilirsiniz. Şimdi eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Nereye kadar erteleyebilirsiniz ki diyor ay kartı. Sonuç olarak burada karanlık kartlardan biri olduğu için siz gölgeleri görüyor olabilirsiniz. Burada büyük büyük görüyorsunuz endişelerinizi, korkularınızı ya da tahminleriniz burada çok da isabetli olmayabilir yani. Ya da türlü türlü planlar yapıyorsunuzdur mesela. İşte o korkunuzla yüzleşmemek adına bu isteğinizden vazgeçmekle ilgili olarak ama hiçbirini de uygulamayabilirsiniz. Dolayısıyla bu isteğinizin üzerine gitmeniz, cesur olmanız gerektiğini söyler ay kartı. Yani burada o endişelerinizin gerçekleşmemesinin de ötesinde bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Sizi çok mutlu edecek, çok işinize yarayacak ya da sizi başarıya götürecek bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz diyor ayrıca. Gelelim ikinci karta. Paranız ya da sahip olduğunuz diğer değerleriniz, beceriniz, yeteneklerinizle ilgili gündeminizde tılsım onlusunu görüyoruz. Bakın pozitif bir bakış açısına sahip olduğunuz bir zaman, şükür enerjisiyle dolduğunuz bir zaman diyebiliriz. Burada belki de sahip olamadığınız bazı şeyler var, kaçırdığınız bazı fırsatlar var belki de ama yani siz onlara dönüp bakmıyorsunuz. Siz sahip olduğunuz maddi ya da manevi koşullarınızın sizi mutlu edeceğine inanıyorsunuz. Yani burada böyle pozitif bir bakış açısı geliştirmiş olabilirsiniz. Tabii bunun sürüp gitmesini istiyorsanız da yardımsever olun diyor. Tılsım onlusu belki de para yardımları yaparak olabilir ya da bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi, tecrübenizi başka kişileri desteklemek için kullanırsınız. Yani bu şekilde de onlara yardımcı olabilirsiniz diyor. Gelelim üçüncü karta. İletişimle ilgili gündeminiz nedir? Kupa sekizlisi, bir vazgeçiş görüyoruz burada. Bir rıza gösterme sizin için çok önemli, çok sevdiğiniz bir şey ya da bir kişi ama artık daha fazla mücadele etmemeyi tercih ediyorsunuz burada ve bu emeğinize, zamanınıza sırtınızı dönüp gidiyorsunuz mesela. Şimdi burada kupa sekizlisi diyor ki yanlış bir zamanda vazgeçiyor olabilirsiniz. Bu konularda kendinizi biraz disipline edin diyor. Yani siz biraz karamsar olabilirsiniz. Yani ondan dolayı öncelikli olarak bunu kabul edin diyor. Yani ne kadar çabalasam da ne kadar söylesem de olmayacak ki diye düşünüyorsunuz ama hani bir kere daha söyleseniz ya da bir adım daha atsanız belki de istediğiniz sonuca ulaşabilecektiniz orada. O yüzden tamam dediğiniz noktada bir hamle daha yapmayı seçin ya da kendinizi bu yönde disipline edin diyor kupa sekizlisi. Gelelim dördüncü karta, ev ya da ailenizle ilgili gündeminize. Kılıç dörtlüsü. Şimdi bakın burada belki de bu konularda olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz şey oldu. Biraz canınız sıkıldı, efendim moraliniz bozuldu, kalbiniz kırıldı vesaire. Burada bir değerlendirme yaptığınızı görüyoruz bakın. <coughs> Şimdi burada tek başınıza bu değerlendirmeyi yapmanız gerektiğini söyler kılıç dörtlüsü. Çünkü artık başkalarının ne söylediği ya da onların neye ihtiyaç duydukları vesaire, yani bu noktada artık işe yaramayacak. Yani onlar ne söylerlerse söylesinler sizin içinize sinen sonuca varmak zorundasınız ve bir yol ayrımındasınız aslında. Yani burada ya bakış açınızı değiştireceksiniz, aynı konudan devam etmeyi seçeceksiniz ya da yönünüzü değiştireceksiniz. Yani burada havada kalacak bir değerlendirme olmayacak bu diyor. Yani burada düşünmeniz gerekiyor, mantıklı olmanız gerekiyor. İsteklerinizi ya da duygularınızı işe karıştırmadan burada bir sonuca varmanız gerekiyor. Gelelim 5. karta. Aşk hayatınızla ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Ya da çocuklarınızla ilgili olabilir, hobilerinizle ilgili olabilir. Bu gündeminiz. Değnek beşlisi.
Şimdi bakın burada bir anlaşamama, uzlaşamama gibi bir durum anlatılır ama bunu aramayın da der. Yani bulamayacaksınız. Yani burada belki de siz bir şeyler söylüyorsunuz. Karşınızdaki kişiler bir şeyler söylüyor, kişi ya da kişiler. Ve burada bir çatışma var. Yani birbirinizi dinlememe eğilimindesiniz. Daha çok kendinizi ifade etme eğilimindesiniz karşılıklı olarak. Ama sonuç olarak burada belki de ilk fark eden siz olacaksınız ki herkes kendi açısından haklı. Şimdi burada bunu fark ettiğiniz anda gurur kibir yapmayın. Kendi haklılığınızın altını çizmenin bir faydası yok. Konuya derhal burada konuya odaklanmalısınız diyor. Çözüme odaklanmalısınız. Ne yapılması gerekiyor? Buraya enerjiyi vermeniz gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor değnek beşlisi. Gelelim 6. karta. Burada da işleriniz, sorumluluklarınız ya da rutininizde olan konularla ilgili gündeminizi göreceğiz. Kupa kralını görüyoruz. 40 yaş civarında daha büyük su grubu burçlarından bir erkek belki de bu konularda ön plana çıkacak olabilir. Ya da burada tabii ki bir duygu yoğunluğundan bahsedilir. Yani duyguların kralıdır kupa kralı dediğimiz kişi. Şimdi burada tabii ki kral kartı güçlü bir pozisyonu ifade ediyor ama bunu nasıl elde edeceğiz? Öncelikli olarak duygularımızı kabul ederek, yani bunu gücümüzün yarısını buradan elde edeceğimizi söylüyor. Bu pozitif bazı duygular da olabilir, negatif bazı duygular da olabilir. Yani birini çok seviyorsunuzdur, çok hoşlanıyorsunuzdur. Bunu kabul edin, görmezden gelmeyin, yok saymayın bunu mesela. Ya da birine çok sinirlenmişsinizdir, kırılmışsınızdır. Bunu yok saymayın, yine aynı şekilde kabul edin. Evet, ben ona kızgınım ya da kırıldım vesaire. Ondan sonra da alacağınız kararlara bu duyguları karıştırmayın diyor. Her iki tarafın da faydasını olacak şekilde burada kararlar almalısınız, adımlar atmalısınız. Ne kendinizi yok sayın, ne karşınızdaki kişiyi yok sayın. Bu şekilde bir karar verdiğiniz takdirde burada çok daha iyi neticeler alabileceğinizi söylüyor Kupa Kralı. Gelelim 7. karta. Burada da eşiniz, partneriniz ya da ortaklarınızla ilgili olan gündeminiz. Kılıç sekizlisi. Şimdi bakın burada istediğiniz bir şey var ama bazı mazeretlerinizin olduğunu düşünerek bunları yapmamayı tercih ediyorsunuz ve bunun sıkıntısını da yaşıyorsunuz bir yandan. Şimdi bu konuyla ilgili geçmişte bir adım atmış olabilirsiniz, bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz ama çok da ilerlememişsinizdir, kendinizi durdurmuşsunuzdur. Şimdi kılıç sekizlisi diyor ki Şimdi o girişimde siz neden bulunmuştunuz? Yani o güvenli alanınızdan neden çıkmıştınız? Sizin için önemli olan bir şey vardı. Yani sizi harekete geçiren çok önemsediğiniz bir şey vardı. Yeniden onu hatırlayın, yeniden o istekli halinize dönün diyor Kılıç sekizlisi. Ama tabii ki burada eğer bir değerlendirme yaptınız ve bu mazeretleri aşabileceğinizi gördüğünüz halde durmayı tercih ediyorsanız da yeterince istemiyorsunuz artık, yeterince önemli değil artık. O sonuca da ulaşabilirsiniz. Yani tercih edilen bu olmasa da. Yeter ki yani burada o sıkıntıyı yaşamayın. Yani bir yandan yapmak istiyorum deyip bir yandan yapamamanın verdiği o sıkıntı, işte belki de kendimizi acıma eğilimindeyiz. Burada kurban gibi hissetme eğilimindeyiz. Artık dozajı farklı olabilir herkeste. O yüzden burada yeter ki kendinizde tutarlı olun diyor yani. Bu sıkıntıdan kurtulmak olmalı ilk etapta amaç. Gelelim değişim dönüşüm konunuza. Kılıç kralını görüyoruz. Bakın burada belki de bir erkekle ilgili olacak bu değişim dönüşümünüz. Hava grubu burçlarından biridir ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir. 40 yaş civarında daha büyük bir erkek. Ya da burada tabii ki olasılıkların kralı diye bahsedilir. Kılıç kralı için siz belki de bir konuyla ilgili tahminlerde bulunuyorsunuz bakın. Neler olabilir acaba? Bunları tek tek gözden geçirdiğinizi varsayıyorsunuz. Ya da bir şeyi yapacaksınız ya da vazgeçtiniz. Bunların sonuçları ne olabilir acaba diye bunları tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Ama Kılıç Kralı diyor ki o aklınıza gelmiyor o olasılık. Yani siz bütün ihtimalleri düşündüğünüzde zihninizi zorluyorsunuz belki de bu konuda ama sizin tahmin etmediğiniz şey olmakta diyor burada Kılıç Kralı. O yüzden hazırlıklı olmalısınız. Yani burada bunu yani sizin aklınıza gelmeyen ihtimallere de açık olmalısınız yani. Ama tabii ki burada daha sakin, rutin, efendim o mücadeleli, kontrollü geçen zamanı aştınız artık. Yani artık dağın tepesine ulaştınız. Daha sakin bir alandasınız. Bunun farkında olun, tetikte olun mutlaka ama o kılıcınızı sallamanız gerekmeyecek. Öyle aşırı tedbirli falan olmanız gerekmiyor. Ama dediğim gibi yani sadece aklınıza gelmeyen şey oluyor. Bunun bilincinde olmanız gerektiğini söylüyor. Gelelim diğer karta, hayatın anlamı kartına. Belki de buradaki konular sizin hayatı daha anlamlı görmenizi sağlayacak olabilir ya da daha derinleşmenizi bazı konularda sağlayacak olabilir. Tılsım üçlüsü zaten ustalığın, uzmanlığın kartı bakın. Gayet popüler ya da ilgi çekici bir konuyla ilgili olarak siz bazı şeyleri ortaya çıkaracaksınız. Ya da bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi ortaya çıkaracaksınız. Dolayısıyla yani burada bir onaylanma Alkışlanma, destek görme gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır burada. Yani bir konunun çözüme kavuşturulabilmesi için artık bir uzmanın belki de konuya dahil olması gerekiyor olabilir. Ya da siz becerisi, yeteneği, bilgisi farklı, uzmanlık alanı farklı iki kişiye ulaşmalısınız belki de bir konuyu yine çözüme kavuşturabilmek için. Fakat tabii burada kendimizi öğrenci pozisyonunda tutmak çok önemlidir diyor. Yani siz bazı konularda çok becerikli, yetenekli, uzman biri olabilirsiniz elbette. Bu konuda da kendinize güvenin, inanın elbette ama eğer gelecekte de bunun olmasını istiyorsanız her zaman kendinizi geliştirmek zorundasınız. Öğrenmek ya da işte hani bu konularda hevesli olmalısınız. O yüzden burada hani ben oldum ya da ben her şeyi biliyorum pozisyonuna o tuzağa düşmeyin diyor yani Tılsım üçlüsü. Gelelim 10. karta. Kariyeriniz ya da nasıl göründüğünüzle ilgili konuya İmparator kartını görüyoruz. Olgun, karizmatik biri olarak görülüyor olabilirsiniz bakın. Ya da bu konularda belki de olgun, karizmatik bir erkek size yardımcı olacak olabilir. Bir iletişim, paylaşım söz konusu olabilir. Onun haricinde belki de bir şeyleri inşa etme ya da sağlam bir temel oluşturma ile ilgili uygun bir zamanda olabilirsiniz bakın. Bunu da iyi değerlendirin. Kendinizi net bir şekilde ifade edin diyor. Yani siz belki de bazı detayları ifade etmeyi gereksiz buluyor olabilirsiniz. Ya da nasılsa biliyorlardır diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da tahmin ediyorlardır diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunların hiçbiri değil diyor İmparator kartı. Mutlaka açık açık her şeyi, tüm detayları belki de anlatmanız gerekiyor. Bu şekilde karşınızdaki kişilerin belki de gözünün önünden bir perde kalkacak. Yani hiç tahmin etmiyorlardı. Belki de sizin için önemli olduğunu, yani o detayların. O yüzden bunları ihmal etmeyin. Ama tabii burada şöyle bir istisna var. Eğer bunları söylediğiniz, kendinizi net bir şekilde ifade ettiğiniz halde bunlar olmuyorsa da duygusal tepkiler vermeyin. Çünkü burada odaklanmanız gereken başka bir şey olabilir. Ya da öğrenmeniz gereken başka bir şey. Ya da belki de kendinizi ispat etmeyle ilgili, bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi göstermeyle ilgili bir seçenek vardır yani önünüzde. Bu gözlerle bakmanız gerektiğini söylüyor İmparator kartı. Gelelim diğer karta. Arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminizde bir sürpriz gelişme olabilir. Bakın kader çarkını görüyoruz. İçinde bulunduğunuz durumdan memnun olun ya da olmayın. Yani bu konuda bir değişiklik olacak diyor.
Kader çarkı. Ve burada belki mesela sizin rutininizde olan bir şey, yani bunda bir değişiklik olabilir. Ya da bir planınız vardı mesela, yani bu sizin beklediğiniz gibi olmadı vesaire. Böyle bir şey de olabilir. O noktada burada bakın biraz iyimser ya da bu değişikliğin sizin için iyi olabileceğiyle ilgili bir inanca sahip olmanız gerektiğini söylüyor kader çarkı. Eğer bu tür durumlar söz konusu olduğunda, yani tahmin etmediğiniz şeyler oldu, rutininiz bozuldu, planınız bozuldu mesela, böyle durumlar olduğunda kendinizi savruluyormuş gibi mi hissediyorsunuz? Ya da işte olayları kontrol edemiyorum, bütün dizginler benim elimde olmalı mı diyorsunuz mesela. Yani böyleyse eğer kader çarkının en dışındaki halkadasınız demektir. Dolayısıyla kader çarkı bize bu tavrımızı değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Acaba bu bizim faydamıza olabilir mi? Bunu fırsata çevirebilir miyiz? Ya da öğrenmemiz gereken şey nedir? Kendimizi kontrol edebiliriz ama çevremizdeki kişileri ya da olayları kontrol edemeyiz. Böyle bir gücümüz yok. Bunu kabul etmemiz gerektiğini söylüyor ve bunu kabul ettiğimiz takdirde, bu konuda kendimizi disipline ettiğimiz takdirde kader çarkının merkezine doğru ilerleyeceğiz ve bu türden şeyler olduğunda artık savruluyormuşuz gibi de hissetmeyeceğiz. Gözlemci olduk artık çünkü. Yani bu konularda biraz değerlendirme yapmamız gerektiğini söylüyor. Gelelim son karta. Hayal dünyamız ya da burada kontrolümüzün dışında olan konular ya da sürpriz gelişmeler diyebiliriz. Joker kartı çıkmış bakın. Belki de hani hayatınızda yeni bir süreç başladı ama siz farkında değilsiniz yani bunun. Hani bir adım attınız bir konuda ama bir adım atıldı, bir ya da bir taş yerinden oynadı mesela ve dolayısıyla hayatınızda yeni bir süreç başladı. Belki de bunun farkında olmayabilirsiniz. Ama tabii ki bu yeni süreç bakın sizin yeni şeyler öğreneceğiniz güzel bir yolculuk olacak diyor Joker kartı. Ya da tabii burada hiç beklemediğiniz bir anda bir karar vermeniz belki kontrol dışıdır. Sürpriz gelişme odur belki de. Hani adım atacak mısınız, atmayacak mısınız acaba? Atmazsanız eğer bir hiç olarak kalacak diyor bu. Ama adımınızı atarsanız eğer, kendinize güvenmeseniz de burada hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım acaba? Hani bu türden bazı sorgulamalarınız var belki ama sonuç olarak adım atıldığı anda bu süreci en iyi şekilde tamamlayacağınızı anlayacaksınız zaten. Orada büyücü kartı olacak artık. Ve dolayısıyla burada siz aşırı gerilmişsiniz. Biraz neşelenin, hayatın parçasısınız siz. Bunun farkında olun diyor Joker kartı. Tabii ki ufak tefek bazı riskler olabilir. O yüzden siz tedbirinizi alın, aceleye getirmeyin. Her şeyi detaylıca düşündüğünüzden emin olun ama adım atmaktan da çekinmeyin diyor Joker kartı.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.